Konumuz nükleoplasti. Nükleoplasti, fıtıklaşan disk bölgesine kapalı teknik ile müdahale etme yöntemidir. Bu ozon olabilir, bu radyofrekans olabilir ya da lazer olabilir. Genç bir hastamız, iki seviyeli boyun fıtığı var, sol kolunda şiddetli ağrıları var. Hastaya lazer nükleoplasti uygulaması yapıyoruz. Hastanın tüm hazırlıkları yapıldı, ameliyathaneye alındı, steril olarak hazırlandı, örtüldü. Görüntüleme eşliğinde ana problem, ana fıtığın olduğu noktaya diskin içine özel iğnelerle giriyoruz. Hasta uyutulduğu için asla ağrı duymuyor burada. Ardından lazer tekniği için buradan kateteri içine yerleştiriyoruz. Belli bir sürede ve de belli bir enerji oranında diski içeriden sıvı olan kısmını buharlaştırarak baskısını ortadan kaldırıyoruz. Buradaki amaç fıtıklaşan parçanın baskısını kaldırmaktır. Yalnızca ağrıyı geçirmek değildir. Aynı zamanda bu hastaya diğer seviyeden transforaminal dediğimiz teknikle epidural alana steroid uygular. Böylelikle hastanın iki tane problemini açık bir cerrahi uygulamadan kısa bir zamanda yaklaşık yarım saatlik bir sürede çözmüş oluyoruz. Hasta aynı gün taburcu oluyor ve de bir gün sonra normal hayatına dönüyor. Sağlıklı güzel günler diliyorum.